Yeni bir videodan herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Amazon'dan yine bir İngilizce çizgi roman alışverişi yaptım ve toplamda 430 TL tuttu. Kutuyu şöyle göstereyim arkadaşlar. Evet, bugün bunu açacağız. Kutuyu açarken koleksiyonumu birazcık daha yönelttiğim yönden bahsedeceğim. Neyse, lafı daha fazla uzatmayalım. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve düşüncelerinizi yorum olarak yazmayı unutmayın. Hemen kutu açılımına geçelim. Her Amazon videosunda bahsetmekten sıkıldım ama kargo tabii ki yine inanılmaz hızlı bir şekilde, yani sipariş veriyorsunuz, ertesi sabah evinizde inanılmaz hızlı bir şekilde elime ulaştı. Bu arada ben bu videoyu çekerken dışarıda çok güzel bir kar yağıyor şu anda. İnanılmaz güzel bir ortam oldu. Evet arkadaşlar, kutuyu açtım. Yine mükemmel olmayan bir paketleme. Ama alıştım artık, yani Amazon hiçbir zaman galiba patlayan poşet koymayacak kutularına. Yapacak bir şey yok. Bu ama yeterince iyi değil. Her videomda söylüyorum. Belki bir gün görürler ve daha iyi paketleme yaparlar artık. Evet, bunları çıkaralım. Ve buradan gözüküyor zaten şimdiden. Hemen alayım bunu. Evet arkadaşlar, jelatini çıkarıp bakacağız, merak etmeyin. Ama önce şöyle bir kutuya bakalım. Evet, etiket fiyatı kaç dolarmış? Etiket fiyatı 50 dolar. Kanada'da 65 dolar olan bu Batman The Dark Knight Returns kutulu set diyebilirim. Yani öyle geçiyor galiba. Collector's Edition'mış. Bunu aldım. Şöyle içinde 4 tane hardcover. The Dark Knight Falls, Hunt of the Dark Knight, Hunt the Dark Knight, Dark Knight Triumph, Dark Knight Returns. Evet. 1, 2, 3, 4. Bunun neleri içerdiğini bilmiyorum içinde ama şu jelatini bir açıp bakalım artık. Jelatini açarken şundan bahsetmek istiyorum. Hani koleksiyonumu neye yöne çeviriyorum? Çizgi roman koleksiyonu yapmaya devam edecek miyim falan. Ettiğimi zaten biliyorsunuz. Hani az da olsa bir şeyler alıyorum. Ama artık böyle 430 lira verip 7-8 tane Türkçe cilt almaktansa, ki artık o kadar alınıyor mu onu bile bilmiyorum. Türkçe ciltler de çok pahalandılar. Onun yerine böyle 430 liraya koleksiyonumda ileride de baktığım zaman mutlu olabileceğim, böyle koleksiyonumda olduğu için gurur duyabileceğim böyle koleksiyon eserleri, koleksiyon parçaları eklemeyi düşünüyorum. Bunların videosunu çekeceğim. Eminim ki siz bir videoda 30 tane Türkçe cilt görmeyi daha çok zevk alıyorsunuzdur ondan. Ama maalesef ben koleksiyonumu artık Türkçe ciltlerden uzaklaştırmak istiyorum. Evet, dolar arttıkça İngilizce çizgi romanların fiyatları artıyor. Ama Türkçe çizgi romanların da fiyatları artıyor. Bir tane yumuşak kapaklı Türkçe cilde 100 lira vermektense böyle bir şey 400 lira vermeyi açıkçası ben tercih ederim. Evet, bu üzerindeki şey böyle yapışkan galiba. Aynen. Ve bunu ben tekrar geri yapıştıracağım buraya. Çünkü o olmadan çok kötü gözüküyor şurası. Kapağın üstünde şöyle parlak bir Batman var. Bir de Robin. Bunu geri yapıştıralım. Niye böyle bir şey yapmışlar bilmiyorum ama. Kutunun bu tarafında şöyle yanını göstereyim. Bu taraftan sergilemiyorsunuz tabii ki.
Bu tarafta da Superman var. O da parlak. Altta da Gotham var. Batman The Dark Knight Returns Collector's Edition. Şimdi şu ciltleri teker teker çıkaralım. Şöyle çıkıyorlar. Kutunun içi boş. İlk olarak burada o meşhur kapak var. The Dark Knight Returns. Ardından burada Frank Miller'ın galiba çizmiş olduğu bir kapak var. Bu da ikinci cildimiz. Ardından burada inanılmaz güzel bir kapak var. Bunu da göstereyim şöyle. Ve son olarak da şöyle bir Batman'e karşı Superman kapağı var. Yanları böyle, yanlarını birleştirdiğiniz zaman da bir resim ortaya çıkıyor. This is the end, Clark, for both of us diye çizgi roman içinden bir cümle. Bunları böyle gösteriyorum arkalarını. Evet, gayet güzel. Şimdi birkaç tane çizim göstereyim. Şu ilk olarak ilk cildi açalım. Ciltlerin kendileri çok inceler bu arada. Ama işte bütün hikaye var galiba burada. Şöyle göstereyim. Zaten eski bir çizgi roman olduğunu biliyorsunuzdur. Batman'in en ünlü hikayelerinden. Batman'in çizimi de çok iyiymiş bu arada burada. Oldukça güzel. Son olarak dördüncü cildini de şöyle göstereyim. Ve evet arkadaşlar, bugün koleksiyonuma gerçekten çok güzel bir eser katmış oldum. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Harika. Gerçekten bunu hikayeyi ilk kez bu şekilde okuyacağım. Ben de bir de Batman'in bu çizgi romanda giydiği kostümün figürü vardı. Bunu da yanına koyarım artık rafta. Güzel durur diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Önümüzdeki zamanlarda artık koleksiyonuma böyle daha çok İngilizce hardcover çizgi romanlar eklenecek diye umuyorum. Yani koleksiyonumu o yana çevirmek istiyorum. Hikayenin detaylı bir incelemesini istiyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.